İl Milli Eğitim Müdürü ve Gençlik ve Spor İl Müdürü Yaz Okulunu ziyaret etti. İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü işbirliğinde yedi on dört yaş grubundaki öğrencilerimize yönelik olarak hafta içi her gün sıfır dokuz ve on yedi saatleri arasında ücretsiz yaz okulu başladı. İl Milli Eğitim Müdürü Yasin Gülşen, Gençlik ve Spor İl Müdürü Numan Nafiz Şahin ile birlikte yaz okulunu ziyaret ederek öğrencilerle buluştu. Ziyaret sırasında öğrencilerin katıldıkları etkinlikleri gezerek onlarla bir süre sohbet ettiler. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz işbirliğinde ücretsiz olarak düzenlenen yaz okulunda öğrencilerin yaz tatillerini verimli ve eğlenceli bir şekilde değerlendirmeleri hedeflemektedir. Yaz okulu programı kapsamında öğrencilere spor, sanat, bilim ve çeşitli sosyal aktiviteler sunulmaktadır. İl Milli Eğitim Müdürümüz, yaz okulu programının öğrencilerin hem eğlenip hem de öğrenmelerine olanak tanıdığını belirtti.